İçme tesisini de dahil edebiliriz otelimizin içerisine. Veya ben konaklama yapmak istemiyorum der yatırımcı. Sadece yeme içme tesisi kurmak istiyorum. Sadece bir restoran olarak da planlayabilir yatırımını. Yeter ki kırsal alan kurabiliriz. Bunu tabii devlet su işlerinden, ilgili kurumlardan izinleri alarak karasal sularda yapabiliriz. Kapalı havzalarda yapabiliriz. Veya karada yapmak istiyorsak bunu da havuz balıkçılığı olarak yapabiliriz. Yeter ki kırsal alanda yapalım. Havuz balıkçılığında da alabalık gibi, işte listemizde ne var? Mesela sazan gibi, işte levrek gibi canlı türlerini yetiştirecek çiftliklerinde kurulumunu inşallah bu çağrı kapsamında destekleyeceğiz. Tabii bizim kooperatiflerimize, üretici birliklerimize özel olarak bir çağrımız var. Bu da makine parkları. Bu makine parklarında bu kooperatiflerimiz, ziraat odamız gelip bize proje başvurusu yap. Mesela ahşap işlemeye bu tarz şeyler girilebilir. İşte ne bileyim mezar taşında bile taş işlemede desteğimiz var. Yani burada amacımız mikro ölçekli olacak, çok küçük, yani en fazla 10 çalışanlı hizmetine destek veriyoruz. Zanaatkarlığın yanı sıra bir de katma değerli ürünler desteğimiz var. İşleme tesisi veya maksimum 8 tonluk süt işleme tesisi de kurabiliriz. Bu kapsamda kırsal alanda yapacağımız bu mikro ölçekli yatırımları da yatırım projelerinde bu çağrı döneminde inşallah kabul edeceğiz. Tabii burada bazı ürünlerin de üretimine destek veriyoruz. Sadece gıda değil, işte sabun üretimi gibi, gül suyu üretimi gibi bu bazı özellikle Güneydoğu'da, Mardin ilimizde var.